parçanın zaten o. Şu anda ikinci nakarata geldi. Bir dakika, bir dakika kendime bir gelebilir miyim? Kendine bir mi gelebilir misin? Tabii ki. Gülümsememi çıkartmam lazım. <laughs> ya, görmeniz de Görmeniz lazım böyle. Ne yapıyorsun? Gülümsememi çıkartmam lazım diyor. İşte gülüyor. içinden gülmek mi geliyor? Tamam. Bitti şu anda. Parçaya başlıyoruz. Parçanın adı nedir? E, adı e, bir tane şarkı ama çocuklar bunun için çıldırıyor ve büyükler de. Çocuklar ve büyükler parça için çıldırıyorlar. Evet. Harika. <laughs> Buyurun Emel Bey. Dinliyoruz parçayı. E, ne oldu <laughs> O, mikrofondan geldi herhalde ses. Fazla sıkınca senin kuvvetli ya. Mikrofon... Cılırırırr. Evet. Ee... Evet. <laughs> <laughs> evet ya çok eşit. Ben Ay niye söylüyordun? kuliste bana söyledin. Çok güzel parçaydı. Hemen başlıyoruz. Evet. Parçaya. Delicia. Evet. Deli-siya. deli için. Harikasın. Gel bakalım. Evet, mükemmel. sette falan söyler mi? Vardır. Var var. evet. Söyleyelim istersen. Çok Tabii. Çok ha, güzel. Gerçekten söylüyorum. de. Güzel Çocuklar Marka bu Texas parça güzel için çıldırıyorlar değil mi? Evet. Ben biliyorum bütün futbolcular falan da bu parça için Baba çı... evet. başka bildiğim parçalar da vardır. Sadece bu değil yani. Başka bildiğim İngilizceler de var da. Evet. Ama onları şimdi müzik, müzik ve şarkı ben şarkısını söylemeden hatırlayamıyorum. Tamam doğru söylüyorsun. Belki ilerleyen dakikada aklına gelince. Ama seninle ilgili... <laughs> 10-29-40 e. birisi birisi 20 birisi bir şey yazmıştı. Evet, 20. O ne yazdı oya biliyor musun? 20 dakika kaldı reklama. Ona göre Beyazıt'cığım sohbeti toparla. Ee, Senin de foyaların böyle. Benim de foyaları etrafta her okuduğunu okuyarak, şey yazarak yapmayın anlatıyor kenardan. Ee, el işaretleriyle anlaşalım. Şöyle. Hah böyle. 20 dakika kaldı. Ona göre. Ona. Böyle 20. Ee, ne diyeceğiz sana? Emir mi diyeceğiz? Berke mi diyeceğiz? Emir Berke. Ha Emir Belke ikisi böyle şey. Emir Belke yani Kayıyor böyle söylerken. Emir, Emir Belke ile ilgili kısacık bir şey konuşalım ya. <laughs> Emir Belkoş. <laughs> Emir Belkoş. Emir Belkoş. <laughs> Emir Belke ile ilgili müthiş performansları var tabii dizide. Gerçekten de her baba yiğidin yapamayacağı performanslar yani. Bir onları çok ufak izleyelim. Bir küçük VTR'miz var. Sonra devam edelim. Buyurun. <laughs> ya? Baba vurma bak şuna. Baba dövme beni. <laughs> ben seni çok üzülüyorum anne. <laughs> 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 o zaman prens olup Gülden'i öpmek istiyor. Aylin bak gülme bak. Üstüne atar saçını çekerim ha. Ben hırsız değilim. Boyuncu <laughs> canım. Seni çok özledim baba. Ne yapıyor? Emir belki. <laughs> Gerçekten ekran.